Hoş geldiniz öncelikle. Mardin Midyat'a özgü böyle bıtım sabunumuz var bizim. Arapça ile bıtım sabunu, Türkçe ile menengiç sabunu. Bunun özelliklerini soracak olursanız bu saç, kepek, kera, sivilce, kaşıntı ve saç dökümü içindir. Çeşit çeşit bıtım sabunları var mesela. Yarı bıtım, yarı zeytinyağlı sabunumuz var. Yarı bıtım, yarı defne sabunlarımız var. Böyle saf zeytinyağından oluşan sabunlarımız var. Ayrıca şu şekil badem sabunumuz var. Yeşil menengiç, sarı bıtım. Yaklaşık yüz elli çeşide yakın sabunlarımız var. Yüz için de bizde en çok tercih edilen sabunumuz da ballı eşek sütü sabunudur. Alt tarafında eşek sütü bulunur. Üst tarafında bal, tam en üstünde de kabak lifi bulunur. Bunlar da siyah nokta, sivilce lekeleri, güneş lekeleri ve akne lekeleri için. Arka tarafıyla yüz köpürtülür. Üst tarafı kabak lifiyle de peeling yapılır. Ayrıca şöyle ardıç katranlı sabunumuz var. Mantar, egzama ve sedef hastalığında kullanılır. Bu genelde cilt yaraları için de çok iyi sabundur. Kabak lifli peeling özellikli masajlı sabunlarımız da var. Yüz için, ten rengini açmak için veyahut da vücut yağlanması için, gözenek açması için. Şöyle bitki sabunlarımız da var. Başka bir de bizim bu yöreye ait olan böyle acur turşularımız da var. İçerisinde acur turşusu, kişniş, acı biber ve sarımsak bulunmaktadır. Bu sadece Midyat'a özgü bir turşumuzdur. Ayrıca şöyle sabunlar var. Gül olsun, lavanta olsun, menekşe olsun. Bunlar da gün